Maçtan önce özellikle en çok Fenerbahçe için düşünülen şey acaba Jesus hangi on biri tercih edecek konu. Hepsinden verim alıyor ve bir açıklamasında şöyle söyledi. Ee, şimdi bir insana, dün sevgili Atilla Gökçe ile de konuşmuştuk. Hı hı. Seni seviyorum demek çok kolay. İki kelime aslında bakacak olursak ya da teknik direktörleri dinlediğimiz zaman ben bütün oyuncularımdan verim alacağım, kadromuz zengin e, cümlesini de çok sık duyuyoruz. Ama bunu göstermek gerçekten oyuncuların, işte bütün oyunculardan verim almasını sağlıyor Jesus'un ve kendilerini hazır tutmasını sağlıyor. Yedek kulübesinde kalmakta problem olmuyor bakacak olursak.
Çünkü Jesus'a çok büyük bir saygı var. Yani Jesus'un oyuncu ikna etmesi her teknik direktör kadar, ortalama bir teknik direktör kadar zor değil, hatta daha kolay. Yani Jesus çok büyük bir figür ve bu büyük figürlük sadece geçmişinden gelmiyor. Geçmişi tabii ki onun C V'si ama aynı zamanda bilgisi ve aurasıyla da zaten önünü ilikliyorsun. Oyuncu da olsan, işte beraber çalıştığın e, ekip arkadaşın da olsan. E böyle baktığında oyuncuların rollerine, dakikalarına, sürelerine ikna olduğu, ikna olmaktan ziyade tamamen kabullendiğini görüyorsun ve bir takım başarısı için hareket ettiğini, sevgiyi de gol sevinçlerinin sonunda görüyorsun. Bak dikkat et, o sevinçler standart arkadaşlığın olduğu takımlarda yaşanmaz. Herkes birbiriyle ayrı mutlu kavuşmalar yaşıyor gollerden sonra. Bence bunlar çok değerli. O yüzden şu anda Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adayı. Hem oyunu anlamında hem de kenetlenme. Bir de kabul edelim ki bir açlık kavramı var. Fenerbahçe'nin şampiyonluğa susadığı süre uzadı ama o suyu belli bir kabı oluşturup içine koyup içecek kadar odaklayamamıştı kendisini. Bunu şu anda Jesus Hoca yapmış durumda. O yüzden kana kana içmeyi bekliyorlar ve her fırsat bulduğunda da dikiyorlar o istekli şekilde kafaya e, çanağa ve bence sağlam adımlarla ilerliyorlar.
Baktığımızda aslında hiç bir ideal on bir vardır ve aslında başarıyla istikrar ideal on biri hep yan yana koymuştuk biz bugüne kadar.
Doğru.
Ee, işler iyi giderken Jesus'u eleştirmeyiz tabii, yorumlarını da çok okuduk ama gerçekten bunun bir tesadüf olmadığını, gerçekten bütün oyunculardan verim aldığını ve alacağını gösteriyor Jesus. Yani bu başarı bir tesadüf değil.
Fenerbahçe'nin ideal on biri yok. İdeal kadrosu var. Bunu da her teknik adam yapamaz. Yani Fenerbahçe'nin çok net olarak hazır oynamaya bir oyuncu grubu var ve hepsi aynı frekansta üst seviyede performans sergileyebiliyor. Hangi maçta ne kadar süre alırsa alsın. Bunu sağlamak gerçekten özel bir yeti ister. Jesus olmayı gerektirir ki bunun dışında valla bak kabul edelim, birçok teknik adam şu an Jesus Hoca buraya diyelim ki çalışmıyor, bir konferans vermeye geldi, bilet alıp giderdi. O yüzden ne diyorsa da dinlemek lazım. Ben bütün basın toplantılarını öyle can kulağıyla dinliyorum. Bütün söyledikleri değerli. Bazı söylenenleri başkası söylese kabullenilemez. Mesela Arda Güler'le ilgili olan. Olur mu kardeşim falan denir. Ama işte Jesus gibi bir kımıldatılamaz obje olunca ortada iş başka. Bir de güveniyorsun.
Evet.
Sloganla yürümüyor gemiler. Yani o tamamen gerçek kaptanlarla gidiyor suyun üzerinde. E şu anda da e, ligin en büyük yıldızlarından belki de birincisi Jesus'un kaptanlığında bu şekilde gidiyor Fenerbahçe.
Portekizli hoca Jorge Jesus yönetiminde yükselen bir ivme yakalayan Fenerbahçe, yaz transfer döneminde birçok takviye yapmıştı. Sarı lacivertlilerin dikkat çeken transferlerinden biri de sambacı Luan Peres olmuştu. Marsilya'dan transfer edilen Brezilyalı futbolcu, gösterdiği başarılı performansla kısa süre içerisinde taraftarın gönlüne girmişti. Bu sezon yarıştığı her iki kulvarda da başarılı sonuçlar elde eden Fenerbahçe'de Rennes maçında ikinci golü engellemek isterken bacağını kale direğine çarpan Luan Peres'den gelen haber camiayı üzmüştü. Yaşadığı sakatlık sonrası oyuna devam edemeyen Peres sedye ile saha kenarına alınmıştı. Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Luan Peres, Serdar Aziz ve Nazım Sangare isim izin yapmayacak ve oyuncuların tedavilerine devam edilecek. Dizinde yumuşak doku zedelenmesi ve şişme meydana gelen Peres'e yoğun tedavi uygulanıyor. Brezilyalı stoperin milli aranın ardından Beşiktaş'ta oynanacak derbi maçta takımdaki yerini alması hedefleniyor. Uzun süren sakatlığının ardından takımla birlikte çalışmalara başlayan Serdar Aziz, ağrılar artınca yeniden tedavi sürecine girdi. Tecrübeli stoper de verilen izinde tedavi olacak. Serdar'ın derbi maçına kadar tamamen hazır duruma gelmesi bekleniyor. Bu arada teknik heyet milli ara nedeniyle takıma dört gün izin verdi. Fenerbahçe Cuma günü gerçekleştireceği antrenmanla derbi mesaisine başlayacak. Süper Lig'de rekorlarla yoluna devam eden Fenerbahçe, geçtiğimiz sezonun flash golcüsü milli santrafor Serdar Dursun, Jesus'un gelişiyle gözden düştü. Düzenli forma giymek isteyen Serdar Dursun'un adı ayrılık dedikodularıyla üst seviyelere çıkarken, deneyimli golcünün beş sıfır biten Alanyaspor maçında yedek kulübesinde verdiği görüntü dikkatlerden kaçmadı.
Geçtiğimiz sezonda otuz üç lig maçında on beş gol, dört asistlik katkıyla Fenerbahçe'nin en skorer ismi olan Serdar Dursun gözden iyice düştü. Teknik direktör Jesus'un sistemine ters düştüğü için tercih etmediği tecrübeli forvetin sarı lacivertlilerden ayrılması bekleniyor. Alanyaspor maçında oldukça mutsuz olduğu gözlemlenen futbolcunun tavırları göze battı. Fenerbahçe'nin domine ettiği ve beş oyuncu değişikliği hakkını kullandığı maçta Serdar Dursun'un görev almaması tartışmalara neden oldu. Düzenli forma giymek isteyen ve takımdan ayrılma planları yaptığı öne sürülen Serdar Dursun'un adı transfer dedikodularına da karışmış durumda. Süper Lig ve Almanya'dan talipleri olan oyuncuya son olarak Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'in talip olduğu, ancak Serdar Dursun'un bu teklifi reddettiği öne sürülmüştü. Oyuncunun hedefinin Almanya olduğu iddia ediliyor. Serdar Dursun'a Almanya'dan taliplerin olduğu biliniyor. Milli golcüye Alman ekipleri Augsburg, Union Berlin ve Schalke sıfır dört ilgi duyuyor. Devre arası transfer döneminde Serdar Dursun'la ilgili transfer gelişmesi yaşanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Döneminde Serdar Dursun'la ilgili transfer gelişmesi yaşanmasına kesin gözüyle bakılıyor.